CHP Grup Başkanvekili ve Manisa Milletvekili Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Özel'in hedefinde Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar vardı. CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'ın Cumhuriyet tarihinde ilk kez devletin ordusu Katar'a satılmış sözlerinin ardından polemiğe dahil olan Akar'a yüklenen Özel, Partili Genelkurmay Başkanlığı utanç verici bir şeydir. O utancın Hulusi Akar'a münhasıran kalmasını temenni ederiz. Genelkurmay Başkanlığı milletindir, partisi olmaz dedi. Özel'in açıklaması şöyle. Erdoğan ve ailesinin mal varlığı Türkiye için bir güvenlik sorunudur. Biz sıcak siyasetin içine ordunun, kışlanın, ibadethanenin, okulların katılmasını hiç doğru bulmadık. Maalesef bu ülke ilk kez partili bir genelkurmay başkanıyla tanıştı. Gecenin saat 1'inde perdenin arkasından anons ettiler, takım elbisesiyle çıktı. Bakan oldu. Biz onu muhatap kabul ederiz. Genelkurmay Başkanı'na bir şey demeyiz. O ordunun başıdır. Ama maalesef bugün saraydan akıl alan birileri sıcak siyasetin içine Genelkurmay Başkanı'nı da soktu. Genelkurmay Başkanı bir cümlelik açıklamasıyla sıcak siyasetin içine girmiştir. Dur paşam diyoruz. Orduya bunu yapma. Bir yalanın peşine bir partiyi taktılar. Sen orduyu o makama takma. Ordu hepimizin ordusu. Sana vereceğim cevap bu kadardır. Partili Genelkurmay Başkanlığı utanç verici bir şeydir. O utancın Hulusi Akar'a münhasıran kalmasını temenni ederiz. Genelkurmay Başkanlığı milletindir. Partisi olmaz dedi. Diğer taraftan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ise silahlı kuvvetler için satılmıştır ifadesi hiç hoş olmadı. Çok yanlış. İnanıyorum ki hukuki gereğini yerine getirecek açıklamasında bulunmuştu.